Sevgili dostlar, hepinize saygılar, selamlar. Ben Spiritüel Danışman AstroCanan. Eğer kahve falı bakımı, tarot bakımı, kişisel danışmanlık almak isterseniz astroloji danışmanlığı, yıldızname çıkartılması, kurşun dökülmesi yardımcı olmaktayım. WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Lütfen mesaj yazmanız yeterli. Mesaj yazın çünkü aradığınızda çekimde olabiliyorum ya da bakımda olabiliyorum, danışmanlıkta olabiliyorum, açamayabiliyorum. Lütfen mesaj yazın, herkese dönüyorum. Şimdi sevgili Koç burçları, sevgili Boğa burçları, sizlerin yirmi bir Haziran yirmi yedi Haziran arasındaki hem kahve bakımınızı yapacağım hem tarot bakımınızı yapacağım. Sevgili koçtaşlarım ve sevgili boğa burçlarını yorumlamak istiyorum. Sevgili koçtaşlarım, yüreğinizden geçen her şey fazlasıyla gerçek olsun inşallah. Yüce Allah yardımcınız olsun. Bu hafta sizleri neler bekliyor tek tek kahve falında irdeleyeceğim inşallah. Allah'ın izniyle. Bakalım tarotta neler söylüyor, onları da tek tek bakacağız Allah'ın izniyle. Şimdi sevgili koçtaşlarım, iki arada bir derede kaldığın bir konu var. Bunu halletmeye çalışıyorsun. Laf, söz, dedikodu üretilmiş durumda. Lütfen bu dedikodulara ve iki yüzlü insanlara aldırış etmeyin. Yaşamınıza devam edin. Bir yüzünüzün güleceği, e, gönlünüzün ferahlayacağı haftaya girmişsiniz. Aslan burçlarından birisi olabilir. Aslan burçlarından birisi hayatına girmek isteyecek bekarsan ya da böyle bir iş yapıyorsan ortaklık konusunda da başarılısın. Aslan burçlarına şans verin, aslan burçlarına fırsat verin sevgili koçtaşlarım. Şurada iki insan karşılıklı konuşuyor, görüyor musunuz? İki tane kuş adeta karşılıklı konuşuyor. Bunun anlamı hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa. Konuşa konuşa bazı sorunları çözdüğünüzü, sıkıntıları atlattığınızı gö- görmekteyim. Ve yakın zamanda boynunuzla ilgili bir sorun olabilir. Boyun bölgesinde ya da boğaz çakrasında bir tıkanıklık olabilir. Onu çözeceksiniz. Bazı sorunlar çözüldüğünde boğazınız da kendiliğinden düzelecek. Sağlık problemlerinde <coughs> bir de sevgili koçtaşlarım yumurtalıklara dikkat etsin hanımlar. Yumurtalıklarıyla ilgili sorunlar olabilir. Koç burcu beyleri de böbreklerine dikkat etsinler. Sıkıntı ve alarm veriyor. Aman tuzu azaltın ve fazla üşütmemeye bakın sevgili Koç burcu hanımları.
Şurada yüreğin bir hayli sıkkın, bir yüreğin bir hayli üzgün geldi. Kendini böyle bir e, dağıtmak istiyorsun. Bir şeyler üzmüş, bir şeyler daraltmış. İşle ilgili daralma bunlar. İşle ilgili, aileyle ilgili sorunlar üzerine gelmiş. Biraz kafanı dağıt, yoksa e, kendini çok berbat halde hissedeceksin. Yıldızın çok parlayacak, parlak bir yıldıza sahip olduğunu, kendini yeniden düzenlediğini görüyorum. Bir kabuğunu kıran e, bir civciv var burada. Kabuğunu kırıyor, yumurtadan çıkıyor. Sevgili arkadaşlarım, kendi kabuğunu kırmaya başlamışsın ve türlü sorunları aşmayı deniyorsun. Adeta aile durumun olsun, yakın çevren olsun seninle bağdaşmıyor. Değişim senin en doğal hakkın. Bunu da elde edeceksin mutlaka. Bazı Koç burcu arkadaşlarım, erkek ya da kadın, iki katlı bahçeli bir ev görüyorum. Gerçekten çok harika bir ev, kırsalda mı yaptıracaksınız? Buraya girip oturacak mısınız? Gerçekten burada çok mutlu ve huzurlu gözüküyorsun. Kırsalda bir ev yaptırabileceğini, buraya gideceğini görüyorum. Duygusal hayatta çok çok şifalanma var. E, hafif böyle e, toplu bir bayanla e, orta boylu genç bir beyin birbirlerine e, merhaba dediklerini, el ele tutuştuklarını, bir yola gittiklerini ve bu mutlu bir sonu hazırladıklarını görüyorum. Sanki sonu mutlulukla biten bir aşka yelken açmış gibisiniz. Kesinlikle bir aşk başlamış. Telefonlar çok iyi, konuşmalar çok iyi. Ben pürüzsüz görüyorum. Yalnız kızın biraz daha isteksiz oldu. Hani tam aşık değilim, ne olacak deyip tereddüt ettiğini görüyorum kız tarafı ama e, çocuğun gerek sosyal çevresi gerek zihin yapısı berrak gözüküyor, temiz, güvenilir gözüküyor. Bence bu ilişki devam etmeli sevgili koçtaşım. Böyle dağlar kadar borcunuz olsa kısa sürede ödeme fırsatı bulacaksınız. Kendinizi yenileme fırsatı buluyorsunuz. Yeniden doğuşu yaşıyorsunuz adeta. Bir orak ve bir ekin görüyorum. Sanki ektiklerini biçiyorsun, sevgi ekmişsin, aşk biçeceksin. Şu anda aşk yok ama yakın zamanda sevgi aşka dönüşecek, tutkuya dönüşecek ve alışkanlığa dönüşecek. Çok güzel şeyler yaşanacak. Her türlü dedikoduya rağmen, kıskançlığa rağmen sevgili koçtaşım, gerek kadın olsun gerek erkek koçtaşım olsun, aşkı tadacağını görüyorum. Aşka yeşil ışık yakacağını görüyorum. Kıskançlara karşı şunu diyeceksin: düşmanlarım çatlasın. Gerçekten düşmanlarım çatlasın diyeceğin bir aşk yaşayacaksın. Kendini yeniden bir yaratımın içerisinde buluyorsun.
Hiç üzülme, hiç sıkılma. Bir at boynunu uzatmış bakıyor. Kısacası ne muradın varsa Allah veriyor. Allah yürü ya kulum diyor. Şurada düşüncelerin, duyguların bir nokta üzerine yoğunlaşmış. Sanki bir kötü söz kalbine batmış bıçak gibi ama kendini toparlayıp yakın zamanda o kötü sözleri de e, iyiliğe çevirmeyi başaracaksın. Kısacası dönüşümü deneyeceksin sevgili koçtaşım. Bakalım tarot okumaları neler diyor. Evet, en güzel okumaları yapmam için lütfen bana yardım et. Bu tarot destelerini yeni aldım sevgili dostlarım. Dolaptan aldım ama e, açılmamış bir deste. Böyle e, sanıyorum e, after destesi bir sonraki hamleyi anlatıyor. Ama bir e, şeffaf naylona sarılmış olarak geldi. E, ben onu çok şey yapamadım. Destenin adı yazmadığı için bence after destesi. Yani normal tarotun, Rider Waite'ın bir sonraki adımını anlatıyor. E, çok güzel bir okuma gerçekleştireceğimi söyleyebilirim. Çok harika bir kartlar. Ben bayıldım. Çok güzel. İnşallah sevgili koçtaşlarım, ilk defa sizi açıyorum. Koçlarla başladık, evet. Koçtaşlarım inşallah yirmi bir Haziran ile başlayan hafta size her türlü iyiliği, kolaylığı getirir. Evet, bakalım neler olacak. Şimdi bilinç altında bir korku var, bir tedirginlik var, bir yalnızlık duygusu var. Bir şeyler için çok üzülüyorsun, harekete geçeyim mi geçmeyeyim mi diye düşündüğün dönemler sona ermiş. Sanki üzerini örten sis tabakasından, üzerini örten bir miskinlikten kurtuluyorsun. Yeniden yaşam mücadelesine giriyorsun ve bu mücadelede kazanıyorsun. Zaten koçların hayatı başlı başına kazançtır. Kazanıyorsun, görüyor musun? Bak en üsttesin burada. Yaşam mücadelesini kazandığını görüyorum. Şimdi parasal kazançlar yönünden çok iyi durumdasın. Bir kısmını kazanmışsın. Çok şükür diyorsun. Borcum kalmadı. Borçluysan borcunu kapatacaksın kısa sürede ve çalışmaya başlayacaksın. Ekmeğini eline aldığını, tezgahını kurduğunu, kendini yeniden canlandırdığını görmekteyim. Gerçekten çok güzel günlere merhaba diyeceksin. Yeniden kendini oluşturuyorsun. Şurada Böyle karşındaki insanların, karşındaki kişilerin ya da ailenin böyle cimrilik ettiği dönemler sona ermiş. Sanki farklı bir çevreye girmişsin, kendini yeniden oluşturmuşsun ve parasal korkuların kalmamış. Korkular sıfıra inmiş gözüküyor sevgili arkadaşım. Şu anda her türlü olayı denemişsin, her türlü işi denemişsin ve ben artık kapılardan içeri girebilirim, yeni bir eve taşınabilirim, yeni bir ilişkiyi deneyebilirim ve deneyeceğim de diyorsun. Yurt dışından gelen haber veya farklı şehirden gelen haber seni çok sevindirecek, sevince boğacak ve içsel dünyandaki korkulardan kurtulduğunu, soğuk baktığın bir ilişkiye, soğuk baktığın bir beraberliğe artık iyi gözlerle bakacağını görüyorum ve aç gözlü insanlardan uzaklaşacaksın. Seni sıkıntıya sokan insanlardan uzaklaşacaksın. Yeni bir beni yaratacaksın. Üzerindeki örtüler kalkıyor, gözündeki perde kalkıyor ve sen net görebiliyorsun. Düşmanınla uzlaşacaksın. İçsel dünyanda huzura kavuşacaksın. Bir ev alma durumun ya da bir aşkı evliliğe taşıma durumun kesinlikle ve kesinlikle gerçek olacak. Kendini yeniden yaratıyorsun, kendini yeniden oluşturuyorsun sevgili arkadaşım. Bakalım sevgili boğa burçlarının yirmi bir yirmi yedi Haziran arasında e, kahve ve tarot okumasında neler var? Boğa burçlarına geçmek istiyorum. Haydi bakalım. Sevgili boğa burçları, özellikle su gruplarıyla olan ilişkilerinde bir inişli çıkışlı durumlar görüyorum. Gerek terazi, e, özür dilerim, gerek e, yengeç, gerek akrep veya gerek balık burçlarında su gruplarındaki ilişkilerde bir çalkalanma, dalgalanma veya dip dalgası geliyor. Bakalım neler olacak. Şimdi terazi burçlarını da gördüm. Terazi burçlarıyla da ilişkin düzelmek üzere. Sıkıntı varsa aşılmak üzere. Gerek terazi gerek başak veya oğlak burçlarında da ilişkilerinde düzelmeler olacak. İkili ilişkilerde özellikle iyileşmeler söz konusu. Bakar mısın, falın harika çıkmış. Ne istediğini bilen bir insansın. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Neye karar vermen gerektiğini biliyorsun. Ve şurada sevgili arkadaşlar adeta bir e, yatak oluşmuş, bir yatak. Bir uyuyan genç kız sanki bir rüya görüyor. Sevgili boğa burçları, evleneceğin insanı rüyanda görebilirsin. Ya da yakın zamanda bir rüyadan alacağın mesajla ikili ilişkilerini düzene sokabilirsin. Oldukça yaşlı, elli elli beş yaşlarında bir adam.
Yani e, oldukça yaşlı derken aşk için oldukça yaşlı bir adam. Bir genç kızı düşünüyor. Genç kız ona sırtını dönmüş gözüküyor. Sevgili boğa burçları, sizden yaşça çok büyük birisi size aşık olabilir. Bu aşk bir hayalden ibaret. Lütfen ona böyle karşı koyun. Buna aldanmayın. Adamın belki parası var, belki havası var, belki karizması var ama adamın yaşı senin yaşına uymuyor. Aynı jenerasyondan değilsin. Sıkıntı yaşarsın ve bunu değerlendir. Olumsuz yönde değerlendir. Kafanda kurcala ve de ki ben ol-, olmayacak hayallere dalacak birisi değilim. Bak böyle bir konuşma olacak ve ka-, adam çok sinirlenmiş gözüküyor. Kadına karşı çok sinirlenmiş gözüküyor. Ben mutsuzum, ailemde mutsuzum diye yalan söylemiş. Halbuki evli de her şeyi de var. Böyle bir e, boğa burcu hanımları, genç hanımları veya genç kızları böyle sıkıntılı süreçler yaşayabilirler. Buna izin vermeyin. Bunu hayatınızdan söküp atın sevgili dostlarım. Atacaksınız da. Kendinizi yenilen, yenilenme fırsatı bulacaksınız. Bazı dostlarım bu hafta yeni çevrelere girecekler, boğa burçları. Kocaman bir baykuş çıkmış, bilgi yönünden ilerleyeceksin. Seni bilgi yönünden ileriye taşıyacak, seni bilgi yönünden çok ileri hamleler attıracak olaylar olacak. Hazırlan bilginin ve e, alt beyninin, bilinçaltının zenginleşeceği bir süreçten geçiyorsun. Haydi hayırlısı. Çok gülen bir yüz görüyorum. Yaşlıca bir adam, bir evliya, gülen bir yüz. Sanki boğa burcu beylerine, boğa burcu hanımlarına iyiliği taşıyor, bereketi taşıyor, onlara güzelliği getiriyor. Ben de arkandayım diyor. Bir evliyatullah enerjisi var. Allah tarafından korunuyorsun. Gülen bir bebek yüzü çıktı. Bazı boğa burcu hanımları, evli hanımlar, evli beyler, bebek müjdesi gelebilir. Resmi evraklarınız var, mahkemelik olaylarınız var veya icralık bir olayınız var. Lehinize sonuçlanacak, çözüyorsunuz, çözeceksiniz. Çözmek zorundasınız. Şurada sevgili arkadaşlar bir dipsiz kuyuya düşmüş birisini görüyorum. Bir sıkıntıyı aşmaya çalışıyor, aşamıyor ve aşacak, kendisini yeniden yaratacak. Şimdi şöyle bir tabağa baktığımda sevgili boğa burçları, bir araba görüyorum. Araba almayla ilgili bir isteğin olabilir ya da bir yere gitme isteğin olabilir. Bunu gerçekleştiriyorsun. Arabadasın. Gerçekten çok da güzel olayları yaşayacaksın. Şimdi arkadaşlar boğa burçlarına söyleniyorum. Elinde meşale olan bir genç kız, iki elinde de meşale var. İki tane meşaleyle koşuyor. Sanki hem aşkta kazandım hem de işte kazandım der gibi, sanki bir genç kıza iş kapısı açılmış. Aşkta yüzü gülecek, hem işte hem aşkta yüzünün güldüğü dönemeçler yaşıyor.
Burada V harfi görüyorum. Evlenme teklifi alma durumu var. Kocaman bir şahin bir yaşlıca adamın koluna konmuş. Bir bilge adamdan destek alacaksın. Onun sayesinde yükseleceksin. İşte yükselmen söz konusu. Dev bir penguen görüyorum. Çok büyük bir penguen. Yani soğuk giden ilişkiniz aniden böyle e, renklenecek. Soğuk giden ilişkinizde bir adım, bir hamle var. Onun arkasından da ilişkiniz renk ve ahenk kazanıyor. Güzel gidecek yani ilişkiniz. Bakalım bu hafta boğa burçları neler bekliyor? Tarot okumasıyla devam ediyoruz. Evet. Boğa burçlarının yirmi bir Haziran haftası dostlarım tarot yorumuyla karşınızdayım. Ay evet, çok süper. Aşkta yüzünüz gülüyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, aşkta yüzünüz gülüyor. Görüyor musunuz? Net haberler geliyor. Bir kere para yönünden sevgili gnomlarımız burada, görüyor musunuz? Sana parayı taşıyor. Sana işi taşıyor. İşe gireceksin. Evini satamıyorsan iyi bir fiyata satacaksın. Ev almak istiyorsan iyi bir fiyata alacaksın. Gnomlarımız burada seni destekliyor. Para her yerden geliyor. Bu aralar para akarken tutmayı bil sevgili Boğa Burcu. Ve bazı olaylar kilitlenmiş gözüküyor. Bak, aşkta kilitlenmelerin, aşkta durağan olmanın ya da bir erkeğin çekip gitmesinin sebebi yapılan bir büyü, bir negatif enerji, kem göz, nazar. Kesinlikle bu düğümün çözülmesi lazım. Bak, kilidi görüyor musun? Bu kilidin açılması gerekiyor. Bir türlü sıkıntılar aşılmıyor. Bak, ilişkide tıkanma sebebi büyü, negatif enerji, şeytani bir güç size ve bahtınıza büyü yapmış. Gerek hanım gerek bey olun terazi burçları, bahtınızın kapalı, kısmetinizin kapalı olduğu bir dönemden geçiyorsunuz. Bahtınızın açılması lazım, yıldızınızın yükselmesi lazım. Şu anda e, sen her türlü ilişkide, bak arkadaşım, sen her türlü ilişkide kendini e, Fedakar ediyorsun, kendin fedakar davranıyorsun, feda ediyorsun kendini ama bir türlü soğukluk gitmiyor ve karşıdaki kişi seni yılan gibi, yalan gibi görüyor. Ya yalan söylüyor, yılanlar, yalanlar diyor. Halbuki bu doğru değil. Bunu bilinç altında söylüyor. Bunu söyledikten sonra çok pişman oluyor. Bilinç altında kötü düşünüyor ve seni diliyle yaralıyor. Ve senin fedakar davranışı görünce sevgili arkadaşım vazgeçiyor ama bu büyünün neticesinde bu kişi bir türlü seninle yurt yuva kuramıyor, bir türlü ilişkiyi düzeltemiyor. Bu hafta ya bir kurşun döktüreceksin ya bir negatif enerji temizliği yaptıracaksın ya da bir kalp çakranı, üçüncü göz çakranı açtırarak ileri doğru hamle attığını görüyorum. İleri doğru hamle atacaksın. Gücünü, kuvvetini eline alacaksın. Bu erkeğin ya da bu kadının kalbi kalbine değecek ama mutlaka ve mutlaka bu kilidi çözdür, bu büyüyü bozdur. Onun arkasına her şey yoluna girecek. Zaten para kanalların açılmış. Bir de çakralarını açtırınca her şey yoluna girecek, mükemmel olacak. Ama geçmişe lütfen takılma. Bu adam iyi niyetli, bu kadın iyi niyetli. Kadın bereketli, adam ateşli. Kadın e, dediğim gibi istekli, adam hararetli. Bu ilişki yürür. Bu ilişki başlar ve gider ama bu büyüyü çözdürün. Seninle adam ya da adamla kadınla, adam ya da kadın bir araya geldiklerinde bomba etkisi yapıyor, patlatıyor birdenbire kavga, dövüş, kıyamet oluyor. Sebebi yapılan negatif enerji, büyü, nazar. Bilinçaltından sökülüp atılması gerekiyor. Yakın zamanda da bunu yapacaksınız sevgili dostlarım. Arkadaşlar ben spiritüel danışman Astro Canan. Öncelikle hepinizi çok seviyorum. Bunu söylemem lazım. Ve eğer benden bireysel anlamda danışmanlık almak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdır. Arayın, konuşalım, tanışalım. Ama mutlaka mesaj yazın. Mesaj yazanlara dönüyorum. Diğerlerine dönemiyorum. Ne yazık ki ya çekimde oluyorum ya bakımda oluyorum. O yüzden lütfen bana mesaj yazarak ulaşın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Allah'a emanet olunuz.